Bir ayette Allah şu şekilde bildiriyor Adnan Bey, şeytandan sınır. Sizin içinizde bulduğunuz herhangi bir durum, onun hakkında Kur'an'dan okuduğunuz herhangi bir şey ve şu an işlemekte olduğunuz herhangi bir iş yoktur ki siz ona daldığınızda biz sizin üzerinize şahitler durmuş olmayalım. Bundan daha büyüğü de daha küçüğü de yoktur ki apaçık bir kitapta yazılı olmasın.
İnşallah.
İşte bu kaderi tam anlatan bir ayet.
İnşallah.
Eyvallah.
İnşallah.
Bir daha anlat. Ayeti bir daha söyle.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin içinde bulunduğunuz herhangi bir durum, onun hakkında Kur'an'dan okuduğunuz herhangi bir şey.
Bak, içinde bulunduğunuz herhangi bir durum. Mesela şu anki oturuşumuz. Durum.
Evet.
Kur'an'dan okuduğunuz herhangi bir şey.
Evet.
Bir ayet.
İnşallah.
Mesela gözüne bir ayet ilişti. Evet.
Ve şu an yapmakta olduğunuz herhangi bir şey yoktur ki siz ona daldığınızda biz sizin üzerine şahitler durmuş olmayalım.
Yani şahidim demek de Cenab-ı Allah'ın kastı o sizin kaderinize diyor Allah.
İnşallah.
Benim gücümle, benim kudretimle oluyor.
Tabii.
Benim kontrolüm dışında olmuyor diyor Allah.
Evet.
Benim bilgim dahilinde oluyor. Ben de sizi o anda görüyorum diyor Allah.
Evet.
İnşallah.
Olup bitenlerin hepsini görüyorum.
İnşallah.
İnsanlar öyle bir şey olduğunda olup biteni Allah'ın görmediğini düşünüyorlar.
Evet.
Yani bir şey olduğunda mesela bağırıyor, çağırıyor, figan ediyor. Hatta bağırır bazı insanlar, kol, ayak, ellerini açarak göğe doğru Allah'ın duyması için.
Evet.
İnşallah.
Allah'ın habersiz olursa diyor. Halbuki Allah'ın her tarafını sarmış vaziyette. O anda.
İnşallah.
Yani o olay olmadan yıllar önce Cenab-ı Allah'ın zaten bilgisi dahilinde o.
Evet.